P K K alçak yüzü bir kez daha gösterdi ve rehin aldıkları on üç vatandaşımızı haince şehit ettiler. Ee, şimdi bu konuyla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Fakat e, bu olayın hemen ardından Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir açıklama yapıldı. Eğer P K K tarafından şehit edilmişse diye bir eğer ifadesi vardı. Sizin iki hafta önce katılmış olduğunuz bir televizyon programında önemli bir açıklamanız vardı. Dediniz ki Kürecik ve İncirlik Üssü kapatılmalı. Yani siz iki hafta öncesinden bunu ifade etmiştiniz. Hatta diğer açıklamalarınızda da vardı. Genel anlamda bakacak olursak neler söylemek istersiniz?
Tabii eski Genelkurmay mensubu, Genelkurmay İstihbarat Dairesi Başkanı bir emekli asker dedi ki biz gerekirse dedi aslında bağımsız bir devlet olarak, bağımsız bir ülke olarak Amerika'nın P Y D'ye, Y P G'ye yardım yaptığı konvoylarını, tırlarını bile vurabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Buna hakkımız var. Kaldı ki Kürecik'in, İncirlik'in kapatılması çok daha kolay bir iş. Afganistan'da asker göndermişiz Amerika istiyor diye. Ne işimiz var? Afganistan'daki askerimizi çekelim. Lübnan'a asker göndermişiz Hizbullah'la İsrail arasında tampon olsun diye. Bunu çekiyoruz diyelim. Yani bağımsız bir ülke olarak gereğini ortaya koyalım. Biz sizin kuklanız, uydunuz, maşanız değiliz. Böyle kafanıza estiği gibi bize muamele edemezsiniz diyerek bunu yapmamız son derece doğal ve gerekli. Kıbrıs Harekatı'ndan sonra o dönem Milli Görüş, Milli Selamet Partisi iktidar ortağıydı. Amerika ambargo uygulamaya kalktığında biliyorsunuz İncirlik Üssü'nü kapattı.
Evet.
Yani onun hamlesine karşı böyle bir hamleyle karşılık verdi. Şimdi bu sadece bir de değil. Askerimizin başına çuval geçirmekten tutun, P Y D'ye, Y P G'ye göz göre göre tırlar dolusu ağır silah, teçhizat, mühimmat vermesi, onlara en gelişmiş kale kolları kurması, sadece o da değil, her sene veya iki senede, üç senede bir Ermeni soykırımı diye senatoda, parlamentoda, orada burada bunu kabul edip temcit pilavı gibi önümüze getirmeleri, FETÖ konusundaki Amerikan yönetiminin tavrı, dosyalarla, bavullarla delil götürdüler Türkiye'den hükümet.
Hı hı.
Hiçbirine bakmadılar bile. FETÖ'yü teslim etmeyiz dediler. Pandemide gönderdiğimiz maskeleri yardım olsun diye, hayır olsun diye gönderdiğimiz maskeyi tabiri caizse dalga geçer gibi P Y D'ye, Y P G'ye gönderdi. Bu adeta bizi küçük düşürmek ve demin dediğim gibi dalga geçmek manasına gelir. Türkiye'ye CAATSA yaptırımlarını uyguluyor. Şimdi eski Amerikan Dışişleri Bakanı ve Amerikan Başkan Adayı Clinton'la, Hillary Clinton'la kızının bir prodüksiyon şirketi var. Bunlar P Y D'li, Y P G'li kadın militanların hayatını dizi yapmak üzere çalışmaya başlamıştı.
Evet.
Yani adam daha ne yapacak? Diğer taraftan bu yeni Dışişleri Bakanı Blinken diyor ki CAATSA yaptırımları aslında az bile, takip etmek lazım, gerekirse daha fazlasını uygulamak lazım.
Diğer taraftan gene bu Blinken bizim yıllardan beri <laughs> söylediğimiz sözde stratejik ortak sözünü o da Türkiye için söyledi. Biz dedik ki bu Amerika bizim sözde stratejik ortağımız, böyle stratejik ortaklık mı olur? Blinken da dedi ki Türkiye bizim sözde stratejik ortağımızdır. Onlar da kendi ağzından bunu itiraf etti. Bu karşılıksız platonik sevgiden vazgeçmemiz lazım. Sürekli biz zararlı çıkıyoruz. Orada askerimizi, vatandaşımızı katleden P K K'ya yıllardan beri binlerce tır dolusu silahla destek verdi ve orada ağır silahlarla donatılmış bir terör ordusunu kurdu. Suriye'nin kuzeyinde bizim hemen sınırımızın yanı başında terör koridorunu oluşturdu. Ve halen o çalışmaları devam ediyor.
Evet.
Amerikalı komutan P Y D'li, Y P G'li teröristlerle veda toplantısı yapıyor. Plaket veriyorlar Amerikalı komutana birkaç ay evvel. Ağlıyor Amerikalı komutan. Diyor ki keşke görev sürem biraz daha uzun olsaydı da sizinle daha çok <laughs> çalışsaydım. Bunu tebrik ediyorlar, plaket veriyorlar. Bu kadar açık bir ilişki. Tabii bu Amerika ile ilişkilerde tek istisna Erbakan hocamızın iktidar ortağı olduğu dönemler. Bir defa Kıbrıs Barış Harekatı Amerika'ya rağmen yapıldı. Bizzat Amerikan Dışişleri'nin tehdidiyle biz uçak filosunu göndeririz. Uçak gemilerimizi Akdeniz'e göndeririz. Siz bizden izinsiz böyle bir operasyon yapamazsınız. Buna rağmen yapıldı. Arkasından onlar ambargo uyguladı. O ambargoya karşılık İncirlik Üssü kapatıldı. elli dördüncü hükümette çekiç güç kovuldu. İran ve Irak ambargoları delindi. D sekiz adımı atıldı. Dolayısıyla bütün bunlar Amerika'ya rağmen adım atılabildiğini ve karşılığında da dünyanın sonunun gelmediğini gösteren çok önemli örnekler. Aynı kararlılığı, aynı duruşu bugün de hükümetin sergilemesi lazım. Her fırsatta da bunu ifade ediyoruz. En azından İncirliği, Kürecik'i kapatıyoruz demek. Hele hele CAATSA yaptırımlarının üzerine, şu son rezalet tabir edebileceğimiz açıklamanın üzerine bunun yapılması gerekir tabii.